iOS yirmi altı güncellemesi iPhone'lara birçok yenilik getirdi. Ancak bu yenilikler arasında kilit ekranı düzenlemek başlı başına bir iş haline geldi. Peki bu şekilde wallpaper'lar nasıl yapılıyor? İki videonun konusunu tek videoda birleştirdim. Gelin detaylarına yakından bakalım. Öncelikle wallpaper'ları galerimize kaydediyoruz. Daha sonrasında ekran düzenlemesine giriş yaptığımızda direkt olarak yukarıdaki karıştır seçeneğini seçiyoruz. Karıştır seçeneği arasında ne zaman değişmesini istiyorsak onu seçiyoruz. Ben dokunulduğunda değişmesini istiyorum. Galerimize indirmiş olduğumuz fotoğrafları direkt olarak seçebiliriz. elli taneye kadar fotoğraf seçebiliyoruz. Ben üç dört tanesini seçtim. Düzenleme ekranında her fotoğraf için ayrı ayrı düzenleme yapmalıyız. Uzamsal sahne özelliğini açıyoruz. Derinlik efektini açıyoruz ve saati nesnelerin arasından ve arkasından geçirebiliyoruz. Boyutlandırmayı iyi ayarlayın. Bir sonraki duvar kağıdına geçmek için ekranın boş bir yerine tıklamanız yeterli olacaktır. Bu düzenlemelerden sonra artık kilit ekranına her dokunduğunuzda hangi wallpaper'ı koysam diye düşünmenize gerek kalmadan wallpaper'lar arasında geçiş yapabileceksiniz. Peki bu wallpaper'ları nasıl buluyorsunuz? İsterseniz bana mesaj atabilirsiniz Instagram üzerinden. İsterseniz de Pinterest uygulamasına girip bu wallpaper'ları rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için de takip etmeyi unutmayın.